Bu kısmı onarmaya çalıştım. Ancak yani çok istediğim gibi sonuçlar elde edemedim. O yüzden şimdi e, şu parçayı buradan çıkartıp buraya tekrar yeni bir e, parça koyacağım. Şimdi normalde burası deri koltuk. Buranın koltuğun burası deri ama bak gördüğünüz gibi burada suni deri olduğu için genelde bu tarz araçların hep şurası çok inip binilirken oturulduğu için gidiyor. O yüzden şu anda şimdi bunu sökme işlemine başlayacağız. Evet arkadaşlar, burada e, problemimiz vardı bizim şu kısımda. E, şimdi bunu değiştirdim. Yine şimdi yarın bunun temizliği ve boyaya geçeceğiz. Çok güzel oldu.